Sertaç günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi dışarısı çok karışık ve yani anlattık. dokuz itibariyle başladık dışarıyı konuşmaya. Yoğun bir şekilde de fiyatlamalar üzerinden de gittik. Şimdi ben birazcık hemen burada iç piyasaya dönmek istiyorum. Malum geçtiğimiz hafta güçlü bir hareket vardı. Küresel piyasalarda hani Cuma'yı saymazsak haftanın son işlem gününe kadar volatil ve satış baskısının olduğu bir haftaydı. Keza tüm bu görsellere, fiyatlamalara rağmen borsa pozitif ayrıştı. Şimdi burada yani güçlü trendin içinde ne kadar kalabilirim sorusu da özellikle yanıt arıyor. Ama dilersen gel bir geçtiğimiz haftayı özetleyelim. Teknik seviyeler neyi işaret ediyor? Yeni haftada e, ne beklersin? Dışarıda hep merkez bankalarının kararları gündemde olacak.
Doğru.
Bu içeriği etki eder mi yoksa kendi dinamiğinde Borsa İstanbul yön bulmaya devam mı eder?
Ee, ya kendi dinamiğimizde kavruluyoruz aslında. Aslında şuna benziyor konu. Çok tartışmalı olsa da İbn Rüşd'ün bir sözü var. Coğrafya kaderdir diye. Yani biz çok kullanıyoruz bunu. Ee, biz gerçekten bundan şu dönemde en çok nasiplenen, nemalanan pozisyona oturmuş durumdayız. Bunun birkaç tane sebebi var ve Borsa İstanbul'daki dinamikler burayı koruyor. Ee, yıllarca peşinde olduğumuz Avrupa Birliği bize yüzünü dönmüş durumda. Amerika F otuz beş ile tekrar kapıyı açtı. Tekrar görüşmeler çok ciddi boyutlara geldi. Hani böyle şey gibi bir döneme girdik. Hani biz vazgeçtiğimizde hani kaçan kovalanır hikayesi şu an Türkiye e, özellikle coğrafi ve lojistik konumundan kaynaklı ön plana çıkmış durumda ki savunma sanayi açısından da önemli bir noktadayız. Bunu çok güzel fiyatladık. dokuz bin dört yüzden işte yaklaşık on bir bin iki yüze doğru, bir önceki zirveye doğru sert bir hareket geldi. Ben bundan sonraki dönemde şunu bekliyorum. on bir bin iki yüz bizi bence çok oyalamayacak. Yani oraya geldiğimiz andan itibaren sert yukarı yönlü bir hareketlilik geleceğini düşünüyorum. Ancak yurt içinde bu hafta özellikle böyle biraz hafif siyasi gerginlik, yani bahane yapabileceğimiz bir şey var elimizde bu hafta ve önemli bir böyle bir on bin dokuz yüz on bir bin hattına doğru, yani yeni zirve bir kere daha test edilirken düzeltme yapabileceğimiz bahane dolu bir hafta var bizim önümüzde. Bence o bahane bir ince kullanılabilir diye düşünüyorum. O yüzden böyle eğer on bin dokuz yüzün üzerine atmakta zorlanırsa endeks bu hafta içerisindeki konu bence bu. Ufak ufak kar satışları yapıp geriye çekilirken geride kalan işte hisse senetlerinde portföyü güncelleyip ama tamamen çıkmak değil, ana yönden bir e, yolculukta vazgeçiş yok ya da ana yönden bir kırılma yok. Bence yukarı yönlü yolculuğun devam edeceği fakat ince bir es verebileceğimiz, böyle bir portföyleri yenilebileceğimiz bir düzeltme bahanesi olabilir bu hafta. Ee, ana konu yukarı olmaya devam ediyor. Birkaç tane sebebi var. Biraz önce saydığım gibi işte o coğrafya hikayesi. İki, gerçekten bizim içerideki patika düzgün gidiyor. Üç, yurt dışında çok sert fiyatlamaların artık kar satışları gelmeye devam etti ki bu hafta Fed, e, özellikle Fed'den gelecek hareketle birlikte hisse senetlerinde baskı devam edebilir. O da bize para akışını güçlendiriyor. Aslında pozitifliğin içerisinde bir ince es verebileceğimiz bir düzeltme, ondan sonra bence yolculuğa devam.
Peki şimdi senin böyle özlü sözleri sevdiğini bildiğim için ben de Warren Buffett'tan hemen bir not almıştım. <laughs> Der ki piyasa parayı sabırlılara dağıtır.
Çok haklı.
Şimdi bu, <laughs> yani bundan sonrası için biraz yani zaten on bin iki yüze kadar yatırımcı çok sabretti. O bölgede çok oyalandığı için de şimdi de diyor ki yani nereden dönebilir? Şimdi çünkü o bir korku da var ki sen yani bahsettiğin bahane olabilecek bir konu da var. Ya da işin içinde ne kadar kalabilirim? Şimdi az önce sen bunun için bir miktar geri dönüş olsa da orada ayarlar yapılabilir dedi. Bunu bize biraz daha açar mısın?
Tabii ki çok, çok iyi bir yerden geldi zaten soru.
Ee, <laughs> lütfen aç o zaman.
Şuradan ilerleyeyim. Ee, burada yapılacak iki tane büyük hata görüyorum. Hafta sonu da ya da gün içerisinde fırsat buldukça sosyal medya üzerinden gelen mesajları da döndüğümde en çok hata şurada var. Abi maliyetlere gelsin zaten ben çıkıyorum borsadan. Bir kere zaten bunu istiyor piyasa senden. Hani bir an önce çık çünkü herkes para kazanamayacak. Diğer tarafa aksın para. O yüzden maliyetlere geleyim, eğer böyle doğru bir kağıtta bekliyorsak maliyetlere geleyim çıkayım, bana doğru bir e, bakış açısı olarak gözükmüyor. Eğer mesela üç yüz yirmi seviyesinden Türk Hava Yolları taşıyorsan ve bunu bir senedir taşıyorsan, havacılık tekrar yeniden yüklenirken ki Santorini'de olan olaydan kaynaklı artık tekrar yavaş yavaş Türkiye'nin ön plana çıktığı bir turizmden konuşulmaya başlandığı dönemde aktarma uçuşları da artacakken sen havacılıktan çıkıyorsan yanlış zamanda çıkıyorsun. Yanlış yerde aldığın kağıdın ikinci kez bedelini ödüyorsun.
Ondan sonra da o kadar bekledim ben çıktım yükseldi <laughs> olacak, evet.
Aynen öyle oluyor. Aynen öyle oluyor. Birinci yapılması, yapılmaması gereken hata bu. İki, bu düzeltme gelmeyebilir. Bu benim hüsnü kuruntum olabilir. Yani ben burada yanılıyor olabilirim. Ana yön neyse bence orada pozisyon almaya devam etmekte yarar var. Ee, topyekün nakde geçmekle kar satışı yapmak arasında bence farklılık var. Ben her zaman köpek balığı stili, hani köpek balıkları yüzmeden duramıyorlarmış ve doğaları gereği bizim sürekli hisse senetleri taşımamız gerektiğini, bunu sıfırlamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden böyle e, portföyün belli oranlarında kar satışları gayet normal. İşte atıyorum on bin dokuz yüzde benim beklediğim gibi on bir bin hattı arasında bir yorgunluk olursa, bir de bahane gelirse karda olanları ya da işte artık iskontosu azalanlarda ufak satışlar yapıp daha iskontolu kağıtlara geçmek için fırsat kollamak lazım. Yoksa onun haricinde ben özellikle ilk altı ayda, yani ilk yarı içerisinde şu on üç bin beş yüz on beş bin hareketini yapabilirsek ikinci yarın e, Türkiye'nin artık yatırım yapılabilir seviyelerinin tartışıldığı bir denkleme girebileceğimizi düşünüyorum. Seninle yayınlarda hatırlıyorsan şeyi konuşuyorduk. Artık enflasyonun papucu taça atılıyor, büyüme konuşacağız. Bunu çok uzun bir zamandır konuşuyoruz. E, F E D oraya geldi işte. İstihdam konuşmaya başladık. Resesyon konuşuyoruz. F E D'de acaba büyüyemeyecek miyiz endişeleri var ki zaten vardı bu. E şimdi artık fokus enflasyondan ziyade büyümeye dönüyor. O yüzden Türkiye gibi ülkeler biraz daha ön plana çıkacak. Bence pozitif hava devam. Sadece endişelenmemeye ve sabra devam etmek lazım. Buffett her zamanki gibi haklı.
<laughs> Peki e, acaba bundan sonra biraz dolar bazlıya mı eğilmek lazım? Yani endeksi takip ederken orada da önemli seviyelerdeyiz. üç yüz dolar seviyelerine geldik değil mi?
Kesinlikle. Gene psikolojik olarak orası önemli. Ben zaten ana hareketin dört yüz dolar yolculuğuna devam olduğunu düşünüyorum. Yani üç yüz yetmiş beş dört yüz yirmi beş dolar arasındaki o zirve hedefine doğru bence adım adım ilerleyecek borsa. Bu patikayı kullanıyoruz ama bu patika gerçekten Çok zorlu oldu. Hani e, buraya gidebilmek için işte piyasanın aslında ana denklemleri var işte hani gene Hannibal'in bir sözü var işte ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız diye. Şu an o yolu açmaya çalışıyor piyasa ve yolu açabilecek kozları da kendi eline bulundurmuş durumda. Hani bu coğrafyadan kaynaklı olarak. E, yavaş yavaş da hikayenin güzel kısmı şu, geçen haftanın bir özeti de oydu. Biz sadece bankacılık konuşmuyoruz artık.
Hı hı.
Yani işin içerisine Kardemir girdi zirve olarak, havacılık iyi gitti, Pegasus'un hareketini gördük. Kafayı çevirdiğimiz zaman yan tarafta yeni sektörler yavaş yavaş, hatta enerjinin bazı kağıtlarında hareketler bile görüyoruz. Ben bu hareketin gene lokomotifinin bankacılık olduğunu düşünsem bile diğer sektörlerde hareketlilik olacak. Örnek vermek gerekirse mesela T A V işte bu sene yer hizmetleri biraz geri kalır dedik. Bilançosuyla öyle bir e, geri çekildi ki bence çok iyi bir fırsat yarattı. Şimdi de perakende gıdada o bence fırsat var. Hem bilançolar bir miktar fazla negatif fiyatlandı hem de işte rekabet kurulu baskısı, ceza gelebilir baskısı oldu. Bu tarz fırsatları yakalamakta yarar görüyorum. E, biraz önce söylediğim gibi Türkiye özellikle bundan sonraki konjonktürde yatırım yapılabilir ülkesini sene sonuna doğru tartışıp büyüme rakamlarıyla fark yaratabilecek bir ülke. O yüzden bence bunu fiyatlamaya devam edeceğiz.
E, bu arada yani bir rotasyondan bahsediyorsun. O halde rotasyonun devam etmesini bekliyorsun. Anlattığından anladığım o, doğru mudur?
Kes, kesinlikle. Bir de senin dediğin gibi dolar bazlı değerlendirmekte yarar var. Çünkü baktığımız zaman on senedir hiçbir yere gitmeyen bir endeksle konuşuyoruz dolar bazlı baktığımızda. Belirli kağıtlarda özellikle dolar e, hareketli, yani dolar bazlı hareketlerin ön plana çıkabilecek teknikler oluşmaya başladı. Her kağıt için söylemiyorum bunu ama bir bacağı yurt dışında olan ihracat kasının güçlü olduğu kağıtları konuşuyor olacağız. Ama dediğim gibi ana yön bence de üç yüz kırk dolarlarda bir görebilirsek kendimizi ondan sonrasının biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum. üç yüzü geçerken zorlanan endeks üç yüz kırklarda da aynı patinajı yapabilir.
Şimdi bir yandan şeyi kontrol etmeye çalıştım. Hangi kurum verdi diye moodys Yunanistan'ın kredi notunu yatırım yapılabilir seviyeye yükseltti. Bu da yeni bir haber.
Evet, evet.
Yani mesela bu biraz bizim için de örnek teşkil edecek bir şey midir sormak istiyorum sana. Çünkü yılın ikinci yarısında oldukça yüksek beklentiler var.
Doğru.
Yatırım yapılabiliri notu Türkiye alabilecek mi? Çünkü yani Yunanistan'ın zor zamanlarında bile biz yine yatırım yapılabilir nota sahip değilken Yunanistan sahipti. Yanlış mı hatırlıyorum?
Doğru hatırlıyorsun.
Bir, bir, bir dönem bir onu bayağı bir tartıştık. Şimdi o notu alınca bunu sormadan edemeyeceğim. Çünkü ikinci yarı içinde biraz herhalde perspektifi kuvvetlendirebilecek bir başlık. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Bir de burada tabii şöyle bir durum var. Yunanistan hani o dönem için söyleyeyim, hani Syriza hükümetinin geldiği dönemde Avrupa'nın yaramaz çocuğu muamelesi gördüğü için her zaman. Fakat tabii şöyle bir şey var. Bütün Batı tarihinin başlangıcını Yunan medeniyetine yıktıkları için Yunanistan onlar için önemli bir nokta. İsteseler de çöp haline gelmeyecektir ülke. Fakat şunu unutmamak lazım. Yunanistan'ın çok büyük bir kısmını Almanya'nın ambargo koyduğu, Merkez Bankası'nın uzun süre tartışıldığı, Varoufakis gibi bir karakterin ekonomi ve siyasete kazandırıldığı ki bence önemli figürlerden biri. Çok sert bir süreç geçirdi Yunanistan. Ee, o sert sürecin sonunda buralara kadar gelen bir yolculuk var ama yani not hakkaniyetli mi diye baktığımızda e, çok da hakkaniyetli değil. Yunanistan her zaman kayrılan ülke statüsünde çünkü adamlar tarihlerinin başlangıcına koydukları ülkeyi bir türlü çöp, çöp haline getiremiyorlar. Bizim tarafa göre bakınca biz doğru yoldayız. Bu şey için söylemiyorum. Hani e, Merkez Bankası'nın attığı adımların bir miktar karşılığını alacağı bir yer var. Bir de biz aşırı cezalandırıldık. Yani bizim düştüğümüz yer de normal değil. Yani Yunanistan'ınki normalse biz fazla dayak yedik. Şimdi onun da bir e, özrü boyutunda hareketler olacak. Zaten şu an gelen açıklamalar da bir miktar öyle. O yüzden ben yavaş yavaş not artışıyla birlikte yatırım yapılabilir seviyeyi bu senenin sonunda göreceğimiz ya da artık eşiğine geleceğimiz denklemi bekliyorum. O yüzden iki bin yirmi altı fonlar açısından bir miktar daha rahat olacak yabancı fonlar açısından.
Evet, bu arada C D S'ler de üç yüz sınırının altında. Yani burada birçok başlığa baktığımızda aslında e, piyasayı temel açıdan da oldukça destekleyici.
Kesinlikle.
E, ama teknik taraftan da işte tamamlanması gereken bazı e, seviyeler var. Biz biraz da o tarafı tartışıyoruz şu anda yani.
A- a- arada nefes alıyoruz. Doğru, haklısın, çok haklısın.
Şimdi yaklaşık bir beş dakikamız var e, açılışa. Biraz seninle de böyle hızlı soru cevap yapalım istiyorum.
Tamam.
E, açılışa da böyle biraz daha e, dinamik girelim. Şimdi Borsa İstanbul'u konuştuk. Yani sen aslında yani bu soruyu biraz daha nasıl diyeyim sormak için soracağım. Çünkü az önce görüşünü de paylaştın ama bizi yeni izleyenler varsa onlara da cevap olsun. Yükseliş sürdürülebilir mi yoksa balon mu?
Sürdürülebilir, özellikle Türkiye için.
Peki dolardaki artış kontrol altına alınabilir mi yoksa daha da yükselebilir mi?
Ee, biraz daha yükselebilir ama bu kontrollü bir yükselme.
Euro'nun yükselmesi enflasyonu körükler mi yoksa kısa vadeli bir düzeltme mi?
Bence Euro'nun yükselmesi bizim için çok değerli çünkü ihracat kasamız güçlenmesi için o Euro doların bir onun üzerinde kalması daha değerli olur bizim için.
Türk tahvilleri T L R F kırk iki on altıda bu arada. Yüksek getiri cazip mi yoksa riskli mi?
Ee, cazip bence. Buralardaki faiz hala cazip olmaya devam ediyor. Burada bence hiçbir sıkıntı yok. Hatta bir süre sonra bunları da bulamayacağımız hale doğru adım adım gidiyoruz.
Yabancı yatırımcı dönüşü uzun vadeli büyüme mi getirir yoksa sadece geçici ralli mi?
Ee, şu an için sinyal etkisi yaratıyor ama iki bin yirmi beşin sonunda uzun vadeli pozisyonların açılmaya başlayacağını düşünüyorum.
Düşük faiz, yüksek enflasyon ortamında tasarruf sahipleri için daha riskli olan mevduat mı hisse mi?
Ee, ben hala hisse tarafının ağırlıklı olması gerektiği kanaatindeyim.
Peki altın fiyatları riskten kaçışı mı yansıtıyor yoksa küresel talebi mi?
Ee, bundan önce küresel talebi yansıtıyordu. Ee, bundan sonra riskten kaçışı yansıtmaya başlayacak. Çok güzel soru olmuş. Tam böyle ortasındayız. Şu an altın bence kimlik değiştiriyor.
Peki birazdan açacağım bu konuyu bu arada.
Tamam.
İkinci çeyrekte en büyük risk dış finansman mı, yüksek enflasyon mu yoksa küresel belirsizlikler mi?
Ee, büyüme.
Büyüme.
Ve bu yüzden de dış finansman olacak. Paraya ulaşabilmek çok değerli olacak bundan sonra.
Yani Haziran'dan sonra e, bir miktar daha gevşeme bekliyor musun?
Ee, şöyle ben bekliyorum. Hatta Fed'in bu haftaki açıklaması da bence o yönde olacak. Yani ben buradayım, sıkılaşma da yapabilirim, piyasayı da rahatlatabilirim imajı verilecek. Bizim Merkez Bankası'nın açıklamalarına çok benzer bir Fed toplantısı bekliyorum.
Ana derdimiz büyüme bundan sonra. Yani Çin'in tasarruf ettiği bir dünyada Aşil topuğundan vurulmuş bir büyüme rakamı var. Bundan kaynaklı olarak da büyüyemeyen ülkeler için çok büyük sıkıntılar olacak. Ben Avrupa'nın o kadar çöpe dönüşeceği kanaatinde değilim. Bizim için önemli bir pazar. Fakat Amerika'nın bence sorunları var. Amerika bu sorunları örtebilmek için işte Vance gibi, Musk gibi, Trump gibi megafonimsi adamlar kullanıyor. İşte büyük açıklamalar yaparak kullanıyor ama bence Amerika'da büyük sorunlar var.
Peki o zaman buraya şu soruyu ekleyelim, biraz daha özelleştirelim Türkiye ile bağlamak adına. Yani Fed'in, Fed'in faiz kararına daha hassas olan kim? Türkiye mi, Güney Amerika mı?
Güney Amerika. Biz inanılmaz şekilde ayrışmış durumdayız konudan. Ve bu işte biraz önce anlattığım denklem. Biz coğrafyadan geçen sene negatifken bu sene pozitif etkilenen döneme geldik. Hani bedelini ödedik, şimdi karşılığını alacağımız dönemdeyiz bence.
Peki arkadaşlardan rica edeceğim. Şimdi bir finansal varlıklar için hazırladığımız bir görselimiz vardı. Yani geçen yıl Aralık ayının son gününden itibaren on dört Mart Cuma'ya kadar baktığımızda hemen o dağılımı ekrana getireceğiz. İlk sırada D A X'ı görüyoruz. Getiride D A X ilk sırada yüzde yirminin üzerinde bir getiri var. yüzde yirmi bir nokta altmış dokuzda. Burada en fazla değer kaybeden cephede de Bitcoin'i görüyoruz. yüzde on üzerinde değer kaybetmiş. S and P beş yüz bu arada altı bin yüzlerden geldi değil mi?
Normal. R- r-
yüzde dörtlük bir düşüş var. Burada gümüş ve altın, yani gümüş, altın, buna mutlaka girelim birazdan piyasayı açtıktan sonra ama özellikle hisse bazında baktığında Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta ciddi bir ayrışma vardı.
Tamam, tabii ki. Doğru.
Ama bu tabloda nereye koyarsın bundan sonrası için?
Bundan sonra biz bence D A X'a rakip olacak ülkeler arasına gireceğiz. O hareketin içerisindeyiz. D A X da işte bizimle benzer bir baskı gördü. Tabii oradaki fark şu. E, bu oranlama konusunda çok iyi markalara sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Hani o çok iyi markaların reaksiyonunu gördük ama düne kadar hatırlarsak işte fabrika kapatıyorlar, şöyle kötü böyle kötü konusu vardı. Hafta sonu haberlerde o markaların çoğunu savunma sanayine göz kırptı ve başka açılımlara gittiğini düşünüyor. Avrupa'nın iyi olması, en azından P M I datalarının bir artı gelmesi bizim için de pozitif. Biz yavaş yavaş bence şu e, Çin gümüş hattına doğru bir yolculukla buraya gireriz diye düşünüyorum. Sonra yavaş yavaş D A X'a rakip oluruz. Gelişmekte olan ülkelere doğru kayacak konu ve Avrupa'da hasta evet ama ölmeyecek. Çok büyük reaksiyonlar gösterebilir.
Peki Sertaç, hemen açılışa bakalım. Değerli izleyenler, bakalım haftaya Borsa İstanbul nasıl başlıyor?
Tamamdır.
Borsa İstanbul yüz Endeksi yeni haftanın ilk işlem gününe yüzde sıfır nokta yirmi altılık yükselişle on bin sekiz yüz altmış dokuz seviyesinden başladı. Yeni haftaya pozitif bir başlangıç yaptı. yüzde sıfır nokta yirmi altılık yükselişi takip ediyoruz BIST yüz cephesinde. Tabloya baktığımızda ise aslında yükselişin genele yayıldığını ifade edebiliriz. Değer kaybeden e, cephede Fenerbahçe'yi görüyoruz ilk sırada yüzde dokuz nokta doksan yedilik düşüşle. L D R Turizm, Koza Altın, Astor Enerji, Koza Madencilik, Smart Güneş ve Emlak Konut Gayrimenkul yatırım ortaklığı yer alıyor değer kaybeden tarafta. Onun dışında tablonun genelinde pozitif bir görünüm var. Alarko Holding yüzde beş nokta elli yedilik primle en fazla yükselen hisse olarak ilk sırada, onu Tekfen Holding takip ediyor. Enerjisa, Yeo Teknoloji ve Kontrolmatik'te yükselenlerin ilk beşinde yer alıyor. Sektörel dağılıma bakalım hemen. Açılış itibariyle sektörlerdeki görünümü de ekrana taşıyalım. Ee, burada en fazla değer kaybeden iki sektör endeksi var. Madencilik yüzde bir nokta yetmiş sekizlik geri çekilmeyle negatif cephede ilk sırada, onu spor takip ediyor. En fazla değer kazanan sektör endeksi inşaat yüzde bir nokta on primli. Finansal kiralama ve faktoringde tekstil deride ikinci ve üçüncü sırada yer alıyor. Ve tablonun e, genelini şimdi Sertaç'la yorumlayacağız ama bankacılık endeksine bir not düşelim. yüzde sıfır nokta yirmi bir primli on altı bin sekiz yüz altmış dört seviyesinden işlem görüyor. Sanayi endeksi de yüzde sıfır nokta yirmilik yükselişle haftanın ilk işlem gününe başlangıç yaptı.
Şaşırtıcı değil spor tarafı. Yani <laughs> oradaki bir reaksiyondan kaynaklanıyor. İşte negatif olan kağıtların aslında çoğunda şunu görüyoruz. Ya haber akışı var ya hafta sonu gelişme var, işte Astor'da olduğu gibi. Onlardan kaynaklı. Yoksa geneldeki hareket bence gayet normal. Burada dikkat edilmesi gereken konu özellikle bankacılığın açılışlarda böyle patinaj yaptığı günlerden sonra hareket eğer güçlenmiyorsa son dönemdeki yükseliş hareketinin bir miktar hacim sorunu yaşadığını düşünmeye başladım çünkü ben. Ee, eğer bu desteklenmiyorsa işte bu on bin dokuz yüz hattında zorlanmalar, on bir bine doğru giderken zorlanmaları bugün yarın e, göreceğiz gibi gözüküyor. Bence konu gene bankanın bayraktar olup olmayacağı yönünde. Hafif bir geri çekilmede yine toplanabilecek sektörlerde belli, işte perakende, havacılık, bankalar, bunlardaki geri çekilmeleri göreceğiz. Negatif olanlarda bir tek emlak konut var. Ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hala taça atılacak tarafta olduğu kanaatinde değilim.
Hı hı.
Bu faizler ve enflasyon düşmeye devam ettiği süre boyunca biz gene gayrimenkul yatırım ortaklıklarını konuşuruz.
Peki ee, Sertaç, az önce bıraktığımız noktada altın ve gümüşü soracağım e, demiştim. Açılışın arkasından hemen dönmek istiyorum. Şimdi e, Amerika'nın Husilere yönelik bir saldırısı vardı.
Evet.
Bunun hafta sonu itibariyle baktığımızda aslında altın cephesinde ya da petrolde, emtiada bir etki yaratmadığını gördük.
Doğru.
E, mesela bu jeopolitik başlık neden etki yaratmadı? Daha çok tarife başlığının geçtiğimiz hafta o rekor seviyeleri desteklediğini gördük. E, gümüş altının üzerinde bir performans sergiledi. İşte geçen hafta e, özellikle Onur Duygu'yla konuştuğumuzda da fonlarda özellikle e, gümüş ve altın başlığına baktığımızda gümüş yeni altın mı acaba dedi. Mesela sen bu çerçeveden e, bakıyor musun? Geldiğimiz noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Nefis söylemiş. Nefis söylemiş. Ee, gümüş bence de yeni altın. Gümüşü geçen sene baskılayan unsur neydi? Bunu endüstriyel metal özelliği var gümüşün. Hani altından bir miktar ayrıştığı nokta endüstriye de, endüstri tarafında da kullanılması. O yüzden ben bu senenin hikayesinin gümüş olduğunu düşünüyorum. Yani altının bence bir adım önünde olacak. Fakat alımı satımı bir miktar zor. O yüzden bunu fonlarla yönetmek çok daha kolay. Gümüş tarafında özellikle pozisyon açacaklara fonu önerebilirim.
E, fonlarla zaten tanışması lazım yatırımcının. Hani fon portföylerdeki değerli noktalardan biri. Husiler konusuna gelince aslında orada çember yavaş yavaş oranın da zapt edilmesi Amerika'nın çok beklenmedik hareketlerinden biri değildi. İşte hem oradaki deniz ticaretinin sağlanması hem İran'ın bölge etkinliklerinin engellenmesi. Yani çok benim konum değil ama baktığımız zaman coğrafyada neredeyse müdahale etmedikleri orası kalmıştı ve Suudiler sıkışmıştı o toprakta hamleleriyle birlikte. O yüzden böyle bir hamle çok şaşırtıcı değil. Zaten Amerika e, o yeni denklemin içerisinde bence özellikle Suudi Arabistan'ın güvenliği ve selayetini ya da ekonomik denklemin çok ön plana çıkıyor. Bunun iki sebebi var. Bir, petrol fiyatlarını Aramco üzerinden çok iyi dengeliyorlar. İki, Suudilerin e, ticaret hacmini kullanmak bundan sonraki denklemde dünyanın önemli, ya daha doğrusu Arap Yarımadası'nı kullanmak dünyanın önemli denklemlerinden biri olacak. Ben e, bunların özetinde hani çok önemli bir haber akışı aslında, fakat ekonomide fiyatların bir miktar önden fiyatlandığını, daha doğrusu o işin içerisinde olduğunu düşünüyorum. Bu senenin altını gümüş mü? Kesinlikle gümüş. Artık yavaş yavaş oraya döneceğiz.
Peki iç piyasa açısından haftaya bir manşet at, sonra sana veda edelim.
Ee, bu hafta düzeltme olacak mı? Bence bu haftanın manşeti olmalı.
Sertaç, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.